Merhabalar sevgili arkadaşım. Bugün 3. günümüzde test 2'nin çözümüyle devam ediyoruz. Az önce küçük bir kamera problemi yaşadık. Videomuzun yarı yerinde kameramız aşırı derece ısınmaya bağlı olarak kapandı ama neyse ki bu durumun çözümünü öğrendim ve daha uzun süre artık kayıt alabileceğim. Muhtemelen bir saatten uzun süren canlı yayınlarımızda da bir problem olmayacak. Hazırsanız ikinci testin çözümüyle başlayalım. Bu testimizde 4 tane soru var. Yeni nesil ya da beceri temelli dediğimiz sorulardan oluşuyor. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz bu soruları rahat bir şekilde yapabiliriz. Yukarıda verilen 9 adet kutudan her birine bir üslü ifade yazılmıştır. Bu üslü ifadelerden birbirine denk olanların bulunduğu kutular aynı renge boyanacaktır. Buna göre boyanmayan kutudaki üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Yapmamız gereken bütün üslü ifadelerin tek tek değerini hesaplamak ve birbirine eşit olanlarını aynı renge boyamak. Hazırsanız bunu sırayla bulalım. 25 üzeri 0, bir sayının 0. kuvveti her zaman 1'dir. Burayı 1 yazıyoruz. Eksi 2 üzeri 4, eksi 2, eksi 2, eksi 2, eksi 2 çarptığımız zaman kaç ediyor? 16 ediyor. Eksi 4 üzeri 3, eksi 4, eksi 4, eksi 4, eksi 64. Şuna bakalım. Eksi 1 üzeri 10 demek 10 tane eksi 1'i yan yana yazıp çarptığınız zaman bu işlemin sonucu 1 çıkar. Bir şey dikkatinizi çekti mi? 2 tane 1'i bulduk. Bunları aynı renge boyayabiliriz. Devam edelim. Şu eksi 2 üzeri 6'ya bakalım. Burada sahte parantez dediğimiz bir olay var. 6 burada 2'nin üzerinde ama parantezin içerisinde olduğu için biz bu işlemi 2 üzeri 6 böyle yapacağız. Eksi 2, 2, 2, 2, 2, 2. Bu da eksi 64 olur. Buna dikkat edelim. Parantezin dışında olsaydı artı 64 olarak alırdık ama bu işlemin sonucu eksi 64'tür. Dikkatli olmamız lazım. Burada da 9'un karesi önünde eksi olduğu için eksi 81. Bakın burada yine aynı eksi 64'leri bulduk. Bunları da aynı renge boyadık. Devam ediyoruz. Eksi 81'imiz var. Şunu eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı eksi 4 16 olarak bulunur. Yine bunları da aynı renge boyadık. Elimizde şu an 3 tane kutumuz kaldı. Hangi ikisi eşit çıkacak? 8'in karesi eksi burada dışarıda olduğu için 64 buluyoruz. Eksi 81'imiz var. Bir de şimdi şuna bakalım. Eksi 3 üzeri 4. Eksi parantezinde eksi 3, eksi 3, eksi 3, eksi 3. 9. Burası da 9. 9 kere 9 81 ama önünde eksi olduğu için eksi 81. Buna dikkat ediyoruz. Bunlar da birbirine eşit oldu. Boyanmayan burada 64 eşiti de A seçeneğidir sevgili arkadaşım. İkinci sorumuz, yukarıda verilen işlemlerin sonuçları aşağıdaki sayı doğrusunda değerlerine karşılık gelen renkli bölgelere yerleştirilecektir. Buna göre hangi renkteki doğru parçası üzerinde en fazla sayıda sonuç yerleştirilir diye sormuş. Her bir üst buradaki tam sayılı ifadenin değerini hesaplayıp hangi renge karşılık geldiğini bulduğumuz zaman herhangi bir sorun yaşamayız. Sırayla yapalım. Bunlardan birincisi Böldüğümüz zaman 2 eksi eksi 7. Dönüştürelim. 2 artı 7 9. Birincisi 9. Yani hangi bölgede olur? Yeşil. Buraya bir tane artı atabiliriz. Şimdi ikinciye baktık. Eksi 2 ile eksi 8'i çarpacağız. 16. 16 ile eksi 4'ü çarpıyoruz. Eksi 64. 2 eksi 10'dan, yani 2 eksi 10'un sonucunu şöyle düşünüyoruz. 2 eksi artı 10. 2 artı eksi 10 diye dönüştürdük. Aşağısı eksi 8 oldu. Eksi 64'ü eksi 8'e bölünce de 8. Yani bu da 0 ile 10 arası olduğu için yeşil bölgeye bir tane tik daha attık. 4 üzeri 3 ama bir de önünde eksisi var. Bu eksi 64 bölü eksi 16. Şöyle eksi 64 bölü eksi 16 böldüğümüz zaman 4 çıkar. 0 ile 10 arasında yeşil bölgede bir tane değerimiz daha var. Bunu parantezde olmadığı için kuvvetlerini hesaplayıp önlerine eksiği yazdık sevgili arkadaşlar. 4'ün karesi 16 ama bu eksi oluyor. Çünkü burada herhangi bir parantez yok. Bölü eksi 1 üzeri 3'te eksi 1. 16'yı eksi 1'e böldüğümüz zaman 16 çıkar. Bu mor bölgede olacak bir tane. Son kaldı. Artık bu nerede olursa olsun yeşil olduğunu zaten bulabiliyoruz. Diğerini aslında çözmeye gerek yok ama işlemi bir görelim. Eksi 8 artı artı 2. Bu da eksi 6 çarpı. Şunu yapalım. Eksi 3 artı artı 6. Bu da artı 3 çıkıyor. 3 ile eksi 6 ile 3'ü çarpınca eksi 18. Bu da kırmızı bölgede en fazla hangisidir diye sormuş. Yeşil bölge olarak bulunur. Diğer sorumuz. Eda kartondan yapılmış bir küpün açılımı aşağıdaki gibi yapmıştır. Daha sonra küpün her bir yüzeyine bir tam sayı yazmıştır. Küp kapatıldığında karşılıklı yüzlerindeki sayıların çarpımına birbirine eşit olduğuna göre A eksi B işleminin sonucu kaçtır? Küpün açılımını hayal etmemizi istiyor. Bu alt sınıflarda da var aslında. 4. sınıfa kadar küpün açılımı var. 8. sınıfta da var. Karşılıklı yüzlere hangisi gelir onu bilmemiz lazım. Örneğin burada A ile 5 aynı yüze karşılık gelir. Eksi 15 ile 6 karşılıklı böyle birbirine denk gelecektir. Çarptığımız zaman eksi 15 ile 6'yı eksi 90. Demek ki karşılıklı yüzlere gelen sayıların çarpımı eksi 90 olacak. O zaman ne yapmamız lazım? Eksi 90'a eşitlememiz lazım. Onun karşısına da b geleceği için onu kaçla çarparsak eksi 90 olur? Eksi 9'la. O zaman b yerine kaç yazmalıyız? Eksi 9 yazmalıyız. Sonra 5'i kaçla çarparsak eksi 90'ı buluruz? A yerine de 90'ı eksi 90'ı 5'e böldüğümüz zaman eksi 18. A'mız eksi 18. B'miz kaç? Eksi 9. İşlemimizi yapalım. Eksi 18 eksi eksi 9. Eksi 18 artı 9'dan kaç olur? Eksi 9 olur. Cevabımız B olarak bulunur.
Dördüncü sorumuz, Yusuf bir hafta boyunca her gün 35 sayfa kitap okumayı planlamıştır. Bunun için bir tablo hazırlamıştır. Tabloda okuduğu sayfa sayısı 35'in altında olduğu günlerde eksik kalan sayfa sayılarını eksi işaretiyle, okuduğu sayfa sayısını 35'in üzerinde olduğu günlerde ise fazladan okuduğu sayfa sayılarını artı işaretiyle göstermiştir. Artı 3 yazan bir günde 38 sayfa okumuştur. Artı 3 demek planladığından 3 sayfa fazla okudu demektir. Eksi 5 yazsaydı da 35'ten 5'i çıkarırdınız. Demek ki Yusuf 30 sayfa kitap okumuştur. Bunu böyle düşünürdük. Yusuf'un bir hafta boyunca okuduğu sayfa sayısının aritmetik ortalaması 34'tür. Bir hafta kaç gün? 7 gün. O zaman 34 ile 7'yi çarpıp bir haftada kaç sayfa kitap okuduğunu bulmamız lazım. 34 ile 7'yi çarpalım. 7 kere 4 28. Elde var 2 21 238. Demek ki Yusuf 238 sayfa kitap okumuş. Şimdi ne yapmamız lazım? Toplam okuduğu sayfa sayısını 238'e eşitlememiz lazım. 40 artı 12 demek 35'e 12 eklememiz demek. 47 sayfa okumuş. Eksi 5 demek 5 sayfa eksik okumuş, azaltacağız. 35 10 daha 45. 35 2 daha 37. 13 çıkardığımız zaman 22. 20 eksi 20 demek azaltmak 15. Buradaki sayıları topladığımız zaman 194 yapıyor. Çıkaralım ne kadar eksik olduğunu bulmak için 42. Ama cevaplarda 42 yok çünkü burada yazılacak artı eksi sayıyı sorduğu için 35 sayfa normal, yani sıfır noktası, referans noktası gibi düşünebilirsiniz. 35 olması için 35'in üzerine kaç eklersek 42 olur? 7. O zaman cevabımız A seçeneğidir. Herhangi bir sorun olmadan kaydımızı bitirdik. Bir sonraki testimizin çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.